Turumuza İstanbul'da faaliyet gösteren POS Bilişim Teknolojilerine konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firmanın proje ve satış müdürü Sayın Özcan Şimşek Beyefendi var. Özcan Bey, bizlere firmanızı tanıtır mısınız?
Firma iki bin iki yılında kurulmuş. E, kurulduğunda kurucularımız aslında halen de yaş olarak çok gençler, genç ve aslında azimli bir ekip tarafından kurulmuş. sekiz yıldır her yıl büyüyerek bugüne gelmiş durumda ve iki bin on dokuz yılındaki Bilişim beş yüz sıralamasında Türkiye'de üçüncü sırada yer alıyor. Yaklaşık elli kişilik bir kadromuz var. İşte Ankara'da bir ofisimiz var. Hem satış hem de teknik servis hizmeti verdiğimiz. İzmir'de satış ofisimiz var. Merkez ofisimiz de İstanbul Ataşehir'de. O T V T sektöründe hizmet veriyoruz. Hani genel olarak bizim alışkanlığımız el terminali, araç terminali, barkod okuyucu şeklinde tasvir etmek üzerine. İşte bununla birlikte P O S cihazları vardır restoranlarda kullanırken görmüş olduğunuz. Mobil yazıcılar var. Bizim evlere bırakılan faturaları basanlar. Bunların hem satışını hem servisini hem de desteğini veriyoruz. Bir marka bağımsız her ürüne hizmet veriyoruz.